Arkadaşlar biz yine hayvanlarla doğru yukarı doğru çıkıyoruz. Bakın şimdi. Yeriş. Hayvanlar nereden izliyor bana arkadaşlar? Aramızda dere var. Biz tam buradayız. Arada dere var. Yeriş. Orada. Karşıda oturmuş. Oradan etrafı gözetliyor arkadaşlar. Ben böyle bir çoban köpeğine ilk defa denk geldim. Bu kadar sürüye sadık bir hayvan bilmiyorum ya. Bunlar da karşıda adam gördüler, onlar gidiyorlar. Biz böyle çıkıyoruz yukarı doğru. Yeriş. Orada karşıda oturuyor. Oradan şu tarafa doğru bakıyor, dikizliyor o taraf. Reis. Reis durmuyor reis. Reis harbiden oldu reis. Poyraz. Arkadaşlar yeriş işte tam bir sürü köpeği olduğunu nasıl belli ediyor. Mesela biz ta buradan gidiyoruz. O hep zirvelerden geliyor. Aslan! Oradan malı takip ediyor arkadaşlar. Arada bayağı bir mesafe var. Kamerayı yaklaştırdığım için öyle yakın gözüküyor da normalde ta bayağı bir uzak zirveden takip ediyor bizi. Reis! Reis de anca şımarıyor. Başka bir şey yok. Yürüyüş! Yine kaptırdı gitti. Ay. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Ağaçların orada su akıyor. Çayımızı koyalım. Çayımızı içelim. Buralarda zaten bayağı bir otlu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buralara pek fazla kimse de gelmiyor zaten. Havalar da soğudu ya.
Maşallah tank gibi köpek oldu ya. İlk ayaklarında biraz yamukluk varmış gibime geldi. Ondan sonra biraz az yedirince kemikleri oturdu. Şu an yedirmeye başladım. Yavaş yavaş da kilo alıyor. Çok iri yarı bir hayvan olacak. Çok kalın kemikli bir şey. Büyüyünce göreceğiz. Reis. Çok korkunç ya. Köyde herkes korkuyor. Bu halinden korkuyorlar. Büyüyünce nasıl olacak hiç bilmiyorum. Anam ben fındık. Fındık da burada. Fındık her daim peşimde. Hiç doymuyor. Küçücük boyuyla, o küçücük boyuyla koca köpeklerin yediğini yiyor. Hem ya fındık kızım. Gel. Oh. Bu da bizim kara kız. Biraz huysuz bir dana ama en iyilerinden biri bu. Oh. Sözde Poyraz'la Reis sürü kolluyorlar. Hayvan otlatıyorlar da hiç öyle bir havada değiller. Gerçi Reis daha enik de 6 aylık bir falan da. Aha yerişkine bir şey gördü. Kaldırdı gidiyor arkadaşlar. Çulu çulu. Abi başka bir şeysin sen ya. Ya yok böyle bir hayvan yok ya.
Diğer köpeğim herhalde Anadolu çoban köpeği diye geçiyor. Çapar olan Reis. Yani Allah'tan ki böyle Yeriş gibi bir köpeğin yanında yetişiyor. Yeriş çünkü sürüye birebir. Demin biz buradaydık mesela. Reis'le Poyraz burada oynarken Yeriş tam o zirvede yatıyordu. Şöyle aşağıya doğru, o tarafı doğru kolluyordu. Birdenbire fırladı gitti yine. Pa ta nereye indi? Arkadaşlar ta karşı düzlüğe gittiler. Böyle buradan kamera da tam çekmiyor. Aslan ya. Belki ötekilerini görebilirsiniz. Siyah. Bak çıktılar arkadaşlar. Siyah gidiyor. Allah'tan reis siyah da. Ne kadar uzağa gitse reis gözüküyor. Bir tane yerişe dişi bulmam lazım. Bir tane buldum davarda. Abi de onu dedi ki şimdi veremem dedi, davar içeriye girdikten sonra gel al götür. İnşallah çok güzel yavrularını alacağız. Mesela bakın arkadaşlar, Poyraz burada. Poyraz geliyor. Poyraz gitmedi. Poyraz 2 yaşında. Ama mesela Reis daha 6 aylık. Ama Yeriş'in yanında yetiştiği için her şeye gidiyor. Kurda da gitti. Daha 6 aylıkken. Tabi kurda gitti de yani kurda bir şey yapacak diye değil. Kurdun kokusunu aldı. Kurdun kokusunu artık biliyor. Yanında da tecrübeli Yeriş gibi bir köpek var. Ondan da böyle yürek alıyor. Hırslanıyor mesela, Yeriş gitti mi o da peşine gidiyor. Çünkü sabah akşam Yeriş'in yanında. Yeriş'in de maşallah var. Mesela Reis de döndü şu an geri geliyor. Oh. Arkadaşlar Poyraz ha, tam yanıma geldi. Arkadaşlar 12-13 tane kurt sürüsü kaldırdı. Şu tarlanın arkasına doğru gittiler derenin içinden. Şimdi şuradan bir yerden çıkarlar ama nereden çıkarlar? Aslında önlerine geçsem iyi olur çünkü Yerişi dönerse götürürler. Yeriş gitti arkadaşlar.
Köpek başka bir şey ya. 12-13 tane, en az 12-13 tane şu siyah tarlanın arkasına doğru sürdü götürdü. Ama dönerseler yerişi öldürebilirler arkadaşlar. Bu kadar sürü ilk defa denk geldi arkadaşlar. İnşallah yeriş gelir yeriş. Köpek bela ya, vallahi bela ya. Aslında şu tepeden çıkıp önlerine doğru gidebilir miyim ki, hayvanlar var. Hayvanlar olmasa köpeği öldürürlerse kötü olur ya. Şu siyah tarlanın arkasındaki ağacın arkasına doğru götürdü arkadaşlar. Arkadaşlar yeriş daha yeni geliyor. Canavar canavar. Aslan parçası aslan. Gel oğlum. Gel oğlum. Arkadaşlar kurtlar tam 13 taneydi. Derede saydım. Bunlar galiba bu devletin bıraktığı kurtlar arkadaşlar. Böyle çünkü normal kurt şeyi yok bunlarda, böyle insan insan umursamıyorlar. Aslan gel. Gel oğlum. Bakın arkadaşlar. Şu karşıda karartı var. Orada davar var. Davarı kolluyorlardı. Yeriş. Mesela ta o karşıda sırtım bak oradaki karanlıktaki hafiften orada bir karartı var. Orada davar var. Davarı kolluyorlardı. Bizim yeriş se şurada yatıyordu. Geçen kurtları kaldırdığı yerde yatıyordu arkadaşlar. Buradan zaten fırladı gitti ta oraya kadar arkadaşlar. Buradan nasıl bir gözse ona da hayran kaldım yani şu an. Poyraz döndü geldi. Reis bayağı bir gitti. Enik olmasına rağmen o da yani hakkını verdi. Reis de gitti yarışın peşine. Ama yeriş geliyor. Şu an yine yorgunluktan gebermiş. O kadar sürüyü kovaladı ya ki 13 tane kurdu kovaladı ya ki. Ya şu an benim için ayrı bir yerde. Yok böyle bir şey ya. Şaşırdım ben ya. Buradan. Bakın arkadaşlar buradan ta şu kayalık var bak, kayalığın hemen şu alt tarafında küçük bir karartı var. Orada koyun var. Zaten akşam buradan giderken o, bizim köylü Sıdık abi. Onun yanına da gideceğim. Ya bu tepeden sen ta şu kayalığın oradaki kurtları nasıl sezdin? Şaşkınım ya. Oradan sezdi arkadaşlar. Buradan zaten videoya çektim koşarken. Şuradan indirdi arkadaşlar. Şuradan. Bakın şu derenin olduğu yerde videoya da çektim. Tam gözüküyor mu gözükmüyor mu, kurtlar peş peşe gidiyorlardı. Yarış arkalarından gidiyordu.
Şu siyah tarlaları geçtiler arkadaşlar. Ondan sonra kayboldular. Yeriş de peşlerine gitti. Yeriş ama şu an geldi. İyi ki de geldi, o kadar kurda. Yani hiçbir şey yapamaz. 13 tane kurt. 13 tane kurda ne yapabilir bir köpek? Onların peşlerine gitmesi, onları o davarın sahibini de aradım. Bizim komşu. Demek ki tam fırsatıydı. Yeriş tam zamanında fark etmiş arkadaşlar. Abi aradım, abi kurtlar kalktı senin oradan dedim, bir şey var mı? Onun yanında da köpek var da onu da ben verdim. Davarcılar bırakmıştı. Köpeğinde biraz iş yok. Yani öyle biraz enikemde, yani gidecek bir köpek de değil. Kardeşim de derede dedim inek düşmüştü. Demek ki adam derede uğraşırken inekle kurtlar koyuna doğru kalkınca yerlerinden, saklandıkları yerden, pusulandıkları yerden kalkınca yeriş gördü demek ki arkadaşlar. Ya buradan fırladı oraya gitti arkadaşlar. Orada yani o sürüyü korudu. Kurtardı yani şu an 13 tane kurt. Zaten orada 100 tane koyun var yok. Girselerdi 2 dakikalarını almazdı o 100 koyunu telef etmeler arkadaşlar. Ya şaşkınım ya. Böyle bir şey yok ya. Ve bu arada arkadaşlar Poyraz'a da güvenmeyeceğimi anladım. Çünkü gitmedi arkadaşlar. İlk başta yeriş buradan kalktığında zaten videoda gözüküyor. Şuraya kadar yerişle gitti arkadaşlar. Reis daha ileriye gitti. Reis bayağı bir gitti. 6 aylık enik olmasına rağmen bir de ağır köpek. Fazla da koşamıyor. Ama Poyraz benden hani eksi not aldı arkadaşlar. Zaten bizim değildi. Ama onlar yok diye kapının önünde bakıyorum. Yapacak bir şey yok. Ama gitmemesi kötü çünkü orada yerişe dalsalardı yani ben gidene kadar zaten 13 tane kurt yerişi 2 dakikada paramparça ederlerdi. Ama Poyraz peşlerinden gitseydi biraz daha yerişi kollayabilirdi. Bir mücadele falan edebilirdi. Evet arkadaşlar. Yeriş yine geldi. Ölüden farkı yok. Kafayı yere sokmuş. Yatıyor arkadaşlar. Aslan. Aslan. Sen nesin böyle? He? Sen nesin oğlum böyle? Arkadaşlar elinde bu tarz böyle kurtçul bir dişisi olan varsa parayla da alabiliriz.
Çünkü Yeriş'in gerçekten soyunun çoğalması gereken bir köpek. Fazla yüksek bir köpek değil, fazla da alçak bir köpek değil. 82, 83, 84 falan gelir. Ama köpeğin babası. Köpeğin babası. Buradan, ya şuradan ya, şu zirveden. Sen ta şu kayalıktaki kurdu görüp de gidip orada sürüyü kurtarabiliyorsan başkasının sürüsünü, senden daha ne beklenebilir? Bir de arkadaş bir tane, iki tane, üç tane, dört tane kurt değil. Tam 13 tane. Tam 13 tane kurt. Bu galiba zaten devletin bıraktığı kurtlar. Sürü halinde geziyorlar. Oğlum ha. Oğlum ben yine yoruldu. Ha oğlum ha. Sabahtan beri zaten hep zirvelerde geziyordu. Demek ki kokuyu alıyordu arkadaşlar. Yani ben aslında böyle bir video çekmeyecektim. Bir sürü köpeği. Çünkü sabahtan beri o kadar güzel zirvelerden hayvanı takip ediyordu ki, sürüyü takip ediyordu ki. Yani aslında sürü köpeği böyle olur diye bir video çekecektim. Ama demek ki köpek sezmiş kurtları, o yüzden zirvelerde geziyormuş. Ve o kurtları çıkarttı. Tam 13 tane kurt çıkarttı. Sen başka bir şeysin ya. Oğlum ha. Şşş. Ama bu ikinci denk gelişim kurt kovaladıktan sonra. İşte kurt kovalayan köpek, boş gezen köpek. Poyraz da bu kadar korkak bilmiyordum. Gitmedi. Bilmiyorum arkadaşlar. Halen daha köpekler hırlayınca kaldırıp kafayı bakıyor. Ya sen nasıl bir hayvansın ya? Sen nasıl bir hayvansın? Şşş. Ha oğlum ha. Ha oğlum ha. Neyse arkadaşlar, şöyle zirveye doğru çıkacağım. Kurtlar çünkü bu aşağıdan o iki siyah tarlanın oradan şöyle şu tarafa doğru kaçtı. İleride bir abi var. Tanıdığım davarı olan, onu aradım. Dedi ki daha gelmediler bu tarafa doğru. Ama gidebilirler çünkü sürü halinde. Sürü halinde geziyorlar. Demek ki açlar. Dağlardaki davar da çekilince arkadaşlar buralara kadar inmeye başladılar. Sen var ya köpeklerin paşasısın. Paşasısın. Yine gitti oturdu zirveye. Yine gitti oturdu. Arkadaşlar kurtları kovaladığı yöne doğru bakıyor. Bak, kurtları bu tarafa doğru çıkarttı. Acaba oralarda mı? Görüyor mu bilmiyorum ama görse böyle durmaz. Çünkü Yeriş'in huyunu biliyorum ben. Pişt, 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 pişt. Sen farklısın oğlum.
Ya <laughs> köpekteki cesarete bak, 13 kurdun peşine gidebiliyor ya. Gel de bu köpeğe bakma. Ya Allah'tan kaybetti demek ki döndü. Çünkü 13 tane kurdun şakası olmaz. Kurdun 2 tanesinin de şakası olmaz ama 2 tane kurt tutsa bunu onlar parçalayana kadar bizim koşup yakalama şansımız var. Ama 13 tane kurt tuttu mu ikinci dakikayı görmez. Yani olduğu yerde parçalarlar. Sen nesin ya? Aslan. Aslan. Hiç arkadaşlar hiç mesela bak. Poyraz halen de ama kitlenmiş. O tarafa doğru kitlenmiş. İşi belli olmaz. Birazdan kalkıp bir daha gidebilir çünkü çok yoruldu arkadaşlar. Keşke genç olaydın. Keşke genç olaydın. Şu gençliğini de senin göreydik. Arkadaşlar rüzgar şu an kurtların olduğu taraftan bu tarafa doğru vuruyor. Reis yeriş havayı kokluyor arkadaşlar. Halen daha yani kurtların buralarda olduğundan emin. Biz de yavaş yavaş hayvanların yanına çıkalım. Kurdun işi belli olmaz. Ne olur ne olmaz. Gidelim hayvanımızın başında duralım. Eminim ki biz o kurtlara bir daha denk geleceğiz. Bu zirveye çıkabilirler çünkü bu tarafa doğru fazla gidemezler. Gitmezler daha doğrusu. Onlar birazdan böyle yukarıya zirveye doğru çıkacaklar. Biz de o tarafa doğru çıkalım. Aslında yerişi bağlasam iyi olur. Çünkü bir dahakinde kısa mesafe, aralarında kısa mesafe olursa kurdu gördü mü peşini bırakmaz. Peşinde bırakmazsa 13 tane kurt belli bir şeyden sonra mesela farz et ki 2 kilometre koşlar, 2 kilometre sonra insanın olmadığını fark ettiklerinde dönüp parçalayabilirler. Çünkü kurt köpekten hızlı. Zaten köpek kurttan hızlı olsaydı yakalardı. O yüzden belki bağlayabilirim arkadaşlar. Çünkü ölmesini istemiyorum. Ama inşallah yavrusunu alırsam böyle üçlü, dörtlü, bunlar dörtleyeceğim kendi soyundan 4 tane. Hani efsane geliyor. Efsane geliyor. Güzel bir dişi bulursam bu dağlara hükmedecek. Aslan aslan. Hadi gidelim. Hadi malın başına. Gel. Hadi gel gidelim. Sen nesin oğlum ha? Arkadaşlar kurtlar ta şu zirvedeler karşıda. Bakın birisi de orada nokta gibi arkadaşlar.
Onların yanına doğru gidiyor. Demek ki o tepeden aşağı inecekler arkadaşlar. Hepsi peş peşe. Şuradan 6, 1, 2, 3, 4, arkadan giden 5 tane sayabiliyorum arkadaşlar. Demek ki gerisi ya yatıyor arkadaşlar ya da aşağı doğru indiler arkadaşlar. Tam şu zirvedeler arkadaşlar. Yer işte o tarafı doğru kolluyor arkadaşlar. Halen de o tarafa bakıyor. Ya, ya, ya. Arkadaşlar saat akşam 4 oldu. Reis. Bugünümüz bayağı bir aksiyonlu geçti. Böyle ümit etmiyordum. Hulu! Yeriş bu aralar, reis bu aralar çıldırmış. Gidiyor maşallah. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Hiç böyle bir gün ümit etmiyordum yani. Tam 13 kurt. Yeriş tek başına. Bilmiyorum. Yani öyle cesaret cesaret de bir yere kadar. Yerişteki bu cesaret akla, yani aklın alacağı bir cesaret değil. İnşallah kendini öldürttürmez böyle kurda falan. Çünkü fazla cesaret bazen yani bir insanın da hayvanın da sonu olur. Yine gidiyor baksanız arkadaşlar. Dereye doğru. Orada biraz sakıncalı bir dere. Ayıların, kurtların bol olduğu bir yer. Bilmiyorum, inşallah başına bir şey gelmez ya. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Destek için abone olup beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.